Belçika, Hollanda veyahut Almanya, Avrupa'nın herhangi bir ülkesinden araç satın alıp Türkiye'ye sokmak istiyorum. Bunun nasıl yapıldığı, bu prosedürün size kaç paraya mal olacağını beraber hesaplayalım. Çünkü Instagram üzerinde satışa sunduğum hemen her arabamda onlarca mesaj alıyorum. Türkiye'ye bu araba satılır mı? Evet, Türkiye'ye bu araba satılabilir. Ben satıyorum. Benim için önemli olan konu hesabıma paranın yollanması. Gerisi açıkçası satıcı olarak beni pek fazla ilgilendirmiyor. Bu arabayı Türkiye'ye sokabilme adına yapılması gereken bütün işlemler açıkçası size ait olan işlemler. Ben I B A N'ımı veriyorum. Aracın faturasını size kesiyorum. Siz faturadaki yazan I B A N numarasına parayı ödüyorsunuz. Araba sizin oluyor. Ama sıkıntı şurada. Araba bende. Siz Türkiye'desiniz. E bu arabayı nasıl oraya sokacağız kardeşim? E öncelikle aracı transport yoluyla bir tırla Türkiye'ye sokmanız gerekiyor. E bunun için ortalama dört yüz ila sekiz yüz euro arasında lojistik firmalarıyla anlaşıp aracınızı Türkiye'ye kadar transport ettirebilirsiniz. Edirne Kapıkule'ye geldiğiniz zaman arabayla asıl sizin için olan işlemler orada başlıyor. Bu aracın gümrük vergisi, kendi adınıza kayıt ettirme ve aracı Türkleştirme prosedürü gerçekleştirmek gerekiyor. Bu prosedürde de açıkçası şöyle bir durum var. Mesela diyelim ki şöyle bir şeyi baz alalım. Buradan beş bin euroluk bir araba alıyorsunuz. Şöyle beş bin euroluk bir araba burada ortalama iki on üç model yüz elli bin kilometre arası güzel opsiyonlu dizel veya benzin bir nokta altı dizel veyahut işte bir nokta dört benzinli bir Golf altı, Volkswagen Golf altı diyelim. yüz bin kilometrede Highline Edition temiz bir araba. beş bin euroya burada sağlam bulabiliyorsunuz bu arabayı. iki bin on iki iki bin on beş model arası diyelim biz bunu. iki bin on dört diyelim Golf altılar. Bu arabanın Türkiye'deki fiyatlarını siz daha iyi bilirsiniz tabii, yorumlarda belirtin ama tahminim var, ortalama beş yüz ila yedi yüz bin arasında değişiyor gibime geliyor benim de. Pek fazla bakmadım, öyle bir nokta atışı bir fiyat bilgim yok bu konuda ama tahminimce böyledir diye düşünüyorum. Yani bin altı yüz C C ile iki bin C C arasında e, ortalama şöyle şurada yazıyordu normal şartlarda yüzde kırk beş ile yüzde yüz elli arası Ö T V vergisi oluyor bunun. Biz burada yüzde yüz diye baz alalım. Yani kırk beş ile yüz ellinin ortasını diyelim. beş bin, hatta maksimumunu alalım da gönlümüz rahat etsin. En kötü ihtimalde en fazla Ö T V'sini ödeyeceğimiz gibi hesaplayalım. Burada beş bini çarpı yüz elli bölü yüz yaptığımız zaman yedi bin beş yüz euroluk, evet aracın fiyatı beş bin euro. Siz yedi bin beş yüz euroluk Ö T V ödeyeceksiniz bu araca. E şimdi burada bunu birbirinin üstüne çarptığımız zaman da on iki bin beş yüz gibi bir rakama geliyor araç size. Bunun üzerine de tabi dört yüz ila sekiz yüz, altı yüz euro transport bedeli diyelim. on üç bin yüz euro gibi bir miktara geliyoruz. Bunu da şu anki güncel kur iki bin yirmi beşin Temmuz ayında kırk beşe çarptığımız zaman T L olarak beş yüz seksen dokuz bin beş yüz T L'ye geliyor. Açıkçası tahmin ettiğim gibi yani beş yüz ila yedi yüz bin arasında olsa bu Golf altılar Türkiye'de. Aslında buradan Arabayı Türkiye'ye getirttirirken ki yapacağınız bütün uğraş, zaman, ödemeler aslında size Türkiye'de aynı fiyata, hatta biraz daha pahalısına da denk gelebilir. Elinize geçecek olan tek avantaj e, Avrupa arabası aldım diyeceksiniz. E, bu da artık sizin psikolojik olarak kendinizi bu konuyla ne kadar tatmin edeceğinize bağlı. Yani bir Türk arabasını aynı fiyata sürmeyi mi tercih edersiniz Türkiye'de, yoksa e, yurt dışından bu arabayı mı almayı tercih edersiniz? Yani insanlar zannediyor ki bu araba Avrupa'da beş bin euro, e ben Avrupa'dan alayım, Türkiye'de pahalı. Hayır kardeşim, Türkiye öyle bir sistem koymuş ki sen zaten o arabayı yurt dışından Türkiye'ye getiresiye sana ödetecekleri gümrüğüdür, vergisidir. İşte buna da daha T R T bandrol payını da katmıyorum. Orada da ortalama öyle bir elli yüz elli bin lira ya da modelden, arabadan, markadan, klasmandan değişecek olan bir vergi miktarı vardır ama ortalama bu tarz arabalarda bir elli yüz elli bin lira arası da bir T R T payı ödersiniz diye düşünüyorum. Yani aracın size geleceği gene altı yüz altı yüz elli bin, yedi yüz bin lira. E Avrupa'daki arabalar daha temizdir. Türkiye'dekine yedi yüz bin lira vereceğime giderim Avrupa'dakine yedi yüz elli bin lira veririm gibi bir mantıktaysanız e buyurun arabayı alabilirsiniz, herhangi bir sıkıntı yok. Ama bilin ki bizim elimize, ben diyelim ki bir Golf altı satıyorsam beş bin euroya, benim elime bu beş bin euro geçiyor kardeşim. Yani onun üstüne senin orada ödeyeceğin altı yüz euro transport bedeli veyahut sekiz yüz euro veyahut işte ödeyeceğin Ö T V payı. Araç eğer K D V'li bir araçsa tabii bunun bir de yüzde yirmi K D V vergisini ödemek durumundasın. Araç K D V aracı değilse, yani marj aracıysa e, bu da bizde biraz farklı oluyor. Eğer aracı burada şahıs kullandıysa K D V'si yüzde sıfır oluyor. E, eğer araç burada şirket aracıysa da satışta yüzde yirmi bir bunun K D V bedeli ödeniyor. Siz bunu Türkiye'de yüzde yirmi olarak ödeyeceğiniz için geri kalan yüzde birlik payı bizden tekrar talep edebiliyorsunuz. O yüzde biri de siz arabayı Türkiye'de kendi adınıza kaydettiğinize dair ispatladığınız anda e, fark olan yüzde birlik K D V payını biz size geri ödeyebiliyoruz. Bu belgeyi de biz kendimiz muhasebesel anlamda faturamıza zımbalayıp diyoruz ki biz bu aracın farkı olan yüzde birlik fazlalık K D V payını müşteriye geri ödedik ve biz de bunu devletten geri talep edebiliyoruz. Bu daha farklı bir konu ama anlatmak istediğim olay şu. E, abi biz işte senin arabayı alabilir miyiz? Alabilirsin. Kardeşim merhaba, biz senin arabana talibiz. E nasıl oluyor bu işler? Türkiye'ye satış yapıyor musun? Evet, Afrika'ya da satış yapıyorum. Tanzanya'ya da satış yapıyorum. E, Guatemala'ya da satış yapıyorum. Afrika'ya da yapıyorum. Şimdi bütün ülkeleri ve kıtaları saymayayım. Benim paramı veren herkese ben arabayı satıyorum. Ama sen bu arabayı aldığında senin yaşadığın ülkedeki aracı kendi adına kaydettirebilme adına gerçekleştirmen gereken prosedürleri de ben yapmak yükümlülüğünde değilim. Ya da ben yapamam zaten. Benim adıma olmayacağı için araba senin yapman gerekiyor ama ben satışlarda bu konuyla alakalı bilgisi olmayan çok kardeşimiz, abi, ablalarımız olduğu için sadece prosedürü anlatmak amacıyla böyle bir video yapıyorum kısaca. Sen kardeşim benden beş bin euroya bir araba aldıysan bunun ortalama, bak iyi ihtimalle hesapladığımda da diyelim bir altı ile iki litre arası bir araba alıyorsun. yüzde kırk beş de ödeyebilirsin. Yani bu o anki aslında aracın gümrüğe girdiği zamanki hesaplaması çarpı kırk beş bölü yüz yaptığın zaman iki yüz elli euro da Ö T V vergisi ödemiş olabilirsin. Bu da senin aracının sana yedi bin iki yüz elli euroya geliyor olması demek. yedi bin iki yüz elliyi de şu anki güncel kura çarptığımız zaman üç yüz yirmi altı bin iki yüz elli T L, üç yüz elli bin T L desem buna. Yani üç yüz elli bin ile beş yüz elli bin arasında bir geliş miktarı olacak sana arabanın. Şimdi senin burada beş yüz elliye gelmesi için yüz elli, yüzde yüz elli Ö T V ödüyor olman gerekiyor. üç yüz yirmi üç yüz elli bandında almış olmak için de yüzde kırk beşlerdeki en uygun Ö T V yüzdesini ödemiş olman gerekiyor. Bu konuyla alakalı olan hesaplamanın nasıl yapıldığını ben buradan size anlatamam, bilmiyorum çünkü. Sizin orada Türkiye'de bu konuyla alakalı size en doğru ve en net şekilde bilgilendirebilecek kuruma başvurup bu aracın net bilgileriyle, aracın şasi numarası işte bilgileriyle, e, kilovatı vesaire bulunduğunuz bölgedeki en yakın bu konuyla ilgilenen kuruma gidip kardeşim ben bu arabaya talibim, almak istiyorum. Bunun bana gümrükten girdisi selamun aleyküm Türk olması bu arabanın kaça patlar diye soracaksınız. Bu etabı gerçekleştirdikten sonra da çok basit bir şekilde bizden faturayı talep edip ödemeyi gerçekleştireceksiniz. Zaten faturada adres her şey bellidir. Arabayı ne zaman alabileceğinizi bize bildirmek için de bir transport firmasıyla iletişime geçip tır yollayacaksınız. Araba tırı, arabalar yükleniyor üstüne hani böyle sekizer tane, altışar tane. O tır buraya gelecek, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz euroya artık neyse ödemesini yapacağız. Tır gelecek, arabayı alacak, gidecek. Kısacası böyle bir sistem. Basit aslında. İnsanlara biraz böyle kafa yorucu gibi gelebiliyor ama tekrardan bakın konuya geliyorum. Değiyor mu? Ödeyeceğiniz miktar Türkiye'de bu aracı alsanız aynı miktara geliyor. Bizde noter yok. Bizde ekspertiz yok. Onu da söyleyeyim. Avrupa'da öyle abi, ekspertiz raporu nerede? Veyahut işte bize öyle tramer kaydı, işte değişen parça boya. Bizde böyle şeyler yok. Bizde kardeşim araba bin lira mı? Euro diyelim. bin euro mu? Arabayı boyadığın zaman kaç paraya boyadın arabayı? sekiz yüz euroya mı? Kardeşim arabanın değeri bin beş yüz oluyor bizde. Taze boya var diyoruz biz. Sizde nasıl? Aa bu araba boyanmış, orijinal değil. Kim bilir başına ne geldi. bin euro mu arabanın değeri? iki bin euroya mı boyat? Ben bu arabaya en fazla artık beş yüz veririm. Yani <laughs> bizde yaptığımız masrafları arabanın değerine ekleyebiliyoruz. yüzde altmış yetmiş olarak. Sizde yaptığınız masrafları bırakın arabanın değerine eklemeyi, arabanın değerinden değer kaybediyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Size ne kadar Avrupa'dan araba alıp Türkiye'ye sokmanın kolay olduğunu ama tabii aynı zamanda da ödeyeceğiniz miktarlarında açıkçası aynı arabanın Türkiye'de de as aslında o fiyata denk geldiğini anlatmış olduğum güzel açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip düşüncelerinizi, görüşlerinizi veyahut yanlış bir şey söylediysem veyahut yanlış bir bilgi aktardıysam, eğer siz de bu bilginin daha doğrusunu biliyorsanız yorumlarda sizi benimle beraber bu konuyla alakalı derince sohbet etmeye davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.